Evet arkadaşlar, Saman Torbası kanalına hoş geldiniz. Bugün e, Brawl Stars videosu çekeceğiz uzun aradan sonra.
Evet sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeniden Yusuf Beram'la video çekiyoruz. Yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Bugün Yusuf Bera ile beş tane maç yapacağız. Bakalım beş tane maç neticesinde ne kadar kupa kazanacağız. Yapacağımız maç hangi sahada?
E, çift hesap.
Evet, çift hesaplaşmada Yusuf Bera ile beraber olacağız arkadaşlar. Bakalım karşımıza ne gibi rakipler gelecek. İkimiz de en sevdiğimiz karakterleri alacağız. Yani yüksek kupalı karakterler mi alıyoruz, düşük kupalı mı?
Ben üç yüz yirmi yedi.
Evet, ben Spike alıyorum her zamanki gibi arkadaşlar.
Spike yok ki sende.
Spike'ım yok mu bende?
Aa.
Allah'ım yarabbim, Spike'ım yokmuş arkadaşlar. O zaman ben Yusuf Bera'nın hesabıyla karıştırdığım için o zaman burada en sevdiğim Edgar'ı seçiyorum arkadaşlar. Edgar'ın da kupası ne kadar Yusuf Bera? iki yüz elli sekiz. Çok yokmuş. on üç rütbede. Bakalım oyunumuza başlayalım. Evet, şu an çift hesaplaşmaya başlıyoruz. beş maç arkadaşlar. beş maçta kaç kupa alırız? Hadi başlayalım. Sizi bekletmeden başlatıyoruz. Bu arada kanalımıza abone olun lütfen. Abone sayılarımızı artırmamız gerekiyor. En azından bin aboneye doğru gitmemiz lazım arkadaşlar. Evet, hassasiyetiniz için teşekkür ediyoruz. Yusuf Beran, başlıyor muyuz?
Evet.
Evet, arada ekranda da konuş, tamam mı?
Başladık. Tamam.
Arada ekranda da konuş. Şimdi öncelikle neyle başlıyoruz? Yük toplamayla başlıyoruz arkadaşlar. Burada benim aksesuarım da var. Aksesuarım ne işe yarıyor benim Yusuf Bera?
Evet. Hangisi o ulti dolduruyor?
Evet, aksesuarım ultiyi dolduruyor. Şu an bir tane kedimiz var karşımızda.
Ee, şu o kitin ultisi doldu, o bizim üstümüze at.
Kedi, evet. Şu an Spike ikimizi de mi aldı? Evet, ikimizi de aldı arkadaşlar. Birinci maçta kupamızı kaybettik. üç kupa kaybettik.
Çıkacaktı.
Devam ediyoruz. Tekrar oyna. Evet.
Ha, ben tekrar oyna diyemedim.
Evet. Yusuf Bera tekrar oyna diyemedi. O zaman
Ben başka bir karakterimi alacağım.
tamam, sen bilirsin. Başka bir karakter al bence. Evet. Yusuf Bera karakterini değiştirdi. Ben karakterime hala ısrarcıyım. Çünkü bir şeyler bekliyorum. Eğer o çimlerin içerisinde Spike gizlenmeseydi o Spike'ı alırdık arkadaşlar. Gerçekten Spike iyi gizlenmiş.
Şu an ikimiz de yakın dövüşüyoruz ama.
Spike iyi gizlenmiş arkadaşlar. Hemen alıyoruz Yusuf Bera. Diğerini sen al hemen. Hemen sen al diğerini. Evet. Burada gücümüzü ve vuruşlarımızı artırmak için ne yapıyoruz oğlum?
Ee, yük alıyoruz.
Yük alıyoruz arkadaşlar. Şuraya geldim. İki tane yük var.
Sen neredesin?
Evet, geliyor.
Beni bekle.
Kaçtım. Evet, ultim de bu işe yaradı bu arada. Gelin bakalım arkadaşlar. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. İki tane vurdu bana. Evet.
Ben de ona bir tane vurdum.
Vurdun mu?
O da bana vurdu.
Tamam.
Şurada Spike var. Onu nerede gördün sen?
Evet, hemen kaçalım şuradan. Şurada bir tane bombacı mülayim var.
Ee, burası biraz
Hemen şunları alacağım. Bura bir tür miras yeri.
etrafında. Şunu alır mısın?
Alamadım. Kaçtı. Biraz bu tarafa doğru gelse alacaktım ama. Neyse ki.
Bir ultim de olsa onları alırım da.
Dolmadı mı daha ulti?
Yok.
Evet. Şurada kim varmış?
Bir tane vuruş yapmam lazım.
Yapma artık. Tamam, yapma. Öleceksin orada.
Neredeyim ben?
Evet. Yusuf Bera.
Burada kim var?
Şurada Piper God var.
Pa- Vur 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 vur. Güzel. Piper aldın mı?
Aldım.
Çok iyi. Evet Yusuf Bera gayet.
Fang Pro'suyum.
Tamam, çok güzel. Merhaba. Merhaba.
İki tane mi varmış?
Merhaba. Oo Yusuf ikisini al. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Enerjileri topla çabuk. Çık oradan, çık oradan, çık oradan, çık oradan, çık.
Toplayabilirsin.
Güzel. Güzel, çok güzel. Yusuf Bera çok güzel oynadı.
on dört.
on dört yükü var şu an. Evet arkadaşlar, bakalım ikinci maçımızı kaç kupa alacağız.
O ne yapabilir bilmiyorum.
Bunda birinci olmamız lazım Yusuf Bera.
Bence birinci oluruz yani ya.
Evet, ben sana güveniyorum bu arada.
Ben Fang Pro'suyum.
Belli oluyor zaten. on dört tane yüküm var. Şimdi şuna bir tane vuracaktım.
Ultimi bir doldurayım artık.
Oğlum senin gücünü azaltmışlar.
Evet.
Al bunu artık. Çok iyi.
Uuu.
Çok iyi.
İkisini de ben aldım.
İkisini de mi sen aldın?
Evet.
Ben de bayağı yordum ama. Evet arkadaşlar, ikinci maçta dokuz kupa aldık değil mi Yusuf?
Tekrar oyna diyor.
Tekrar oyna dememiz gerekiyor. Evet. Bakalım bu ilk maçı saymazsak bu birinci maç diyebiliriz arkadaşlar. Diğerinde tekrar oyna demediğimiz için bundan devam ediyoruz şu an.
Evet.
Bunun üstüne yani dört maçımız daha var. dört maçta bakalım ne yapacağız. Çünkü ilk maç zaten büyük bir fiyaskoyla bitmişti. O fiyaskoyu da bu şekilde yani e, aslında görmezden geliyor gibiyiz.
Evet.
Şurada bir tane enerji var. Hemen enerjimizi alıyoruz. Yusuf Bera enerjileri toplarken ben de yardımcı oluyorum Yusuf Bera'ya. Evet Yusuf'um. Nasıl gidiyor?
Şu an ben sen senle gidiyoruz ya.
Şu an iyi. Şu an beş tane takım var. Şurada kim var? Şu çimin içinde ben birilerini gördüm.
Aa, burada Meg var. Meg.
Mac mi var?
Meg.
Mac. Merhaba Mac. Ben geldim.
Alırsın.
Ben geldim. Ben geldim.
Alırsın.
Merhaba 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 merhaba.
Ben öldüm.
Nasıl öldün sen ya?
Beni uzaktan öldürdü o.
Oo, kim o ya?
O demin öldürdü.
Ciddi olamazsın.
Ee,
Piper'a bak. Piper geliyor.
şu Frank'e dikkat et.
Yanında kim var? Frank var. Frank'in ultisi yok ki.
Onun ultisi olur. Bir saniye. İkiye bir.
Oo. Sen al onu, al onu.
Frank. Bay bay.
Bunun şeyi var, ultisi var. Bunu buradan ne yapalım biliyor musun? Bak arkadaşlar, buraya şu an Piper sıkıştı.
Aksesuarını bir...
Ha, Piper'ın ultisini doldurmuşuz Piper'ın.
Ee, ama bay bay dostum deme vakti.
Aldın mı? Çok iyi. Frank geldi mi? Evet arkadaşlar, ikinci maçtayız.
Bunları alırız.
İkinci, ikinci maçımızda da ooo.
Ne yaptı o? Beni aldı.
İkinci maçımızda ikinci olduk arkadaşlar. Birinci, ikinci devam ediyoruz. Gerçekten oradaki Gale miydi?
Evet. Gale, Gale.
Gale'ın üstüne düşer düşmez beni yok etti arkadaşlar. Tekrar oyna diyoruz.
Gale. Evet. Gale e, aksesuarını koydu son anda.
Gale aksesuarını koydu ama beni fırlatması lazım sağa sola ama fırlatmadı. Direkt öldürdü. Demek ki şey varmış yani.
Yedi yükü falan vardı ya bana.
Vuruşu da vuruşu da vuruşu da güçlüymüş. Şimdi şu tarafa sen sen geç oğlum. Ben geçiyorum, sen diğerine git. Evet arkadaşlar, şu an burada üç tane yük var. Şu üç yükü de almamız lazım.
Ee, ben hatta dört yük var.
Çünkü demin de söylediğimiz gibi demin de söylediğimiz gibi yükler hem vuruşları etkiliyor hem de gücümüzü artırıyor.
Burada dört yük var.
Evet yani Dayanıklılığımızı artırıyor değil mi oğlum?
Evet.
Evet.
Hem gücümüzü arttırıyor.
Dayanıklılığı hem gücümüzü hem dayanıklılığı artırıyor. Burada bir tane kim var?
Ya şu Nani'yi bir öldür.
Şu Nani'yi alsak iyi olur aslında da Nani şurada Nani.
Nani çok vuruyor baba. Bütün her şeyi.
Nani vuruyor ama o Nani'yi
Bak geri şey yaptı.
Aa, gördün mü Nani'yi?
Geri iade yaptı.
Geri iadeyi yaptı ama Nani'yi aldı mı oğlum? Nani'yi efsane aldık hem de. Devam ediyoruz. Bakalım çimlerde gizli kimse var mı? Yusuf Bera. Oğlum seni önden gönderiyorum. Bak seni mayın eşeği gibi önden gönder.
Ben mayın eşeği değilim.
<laughs> Öyle yaparlarmış biliyor musun Yusuf?
Bilirim. Ee, e, buradan o o bizi alır ikimizi bence.
Hayır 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 hayır. Alır mı?
Alır.
Şurası efsane duruyordu. Şuraya içim gitti ya.
Seni alır.
Şuraya var ya.
Ya şu efsane duruyor da şu.
Şu senin üstüne zıplamasın. Bak Edgar geliyor.
Oo, bak bak.
Biz yakın oynayalım. Yakın oynayalım. Gel.
Yakın oyna.
Yak. Edgar burada. Edgar şimdi gelecek. Edgar'ı alalım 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 alalım.
Hadi. Hadi. Vur.
Oo. Evet efsaneydi arkadaşlar.
Orada ultiyi atmasaydık şu an yenemiyorduk.
Evet. Çok iyi çok iyi çok iyi efsane. Evet.
Bu arada
Bu üçüncü maçımız arkadaşlar. üçte üç gibi gidiyoruz değil mi?
evet.
Birinci maç neydi? Birinci maçı saymıyoruz ya. Evet devam ediyoruz. Bakalım. üç maçta üçte üç gidiyoruz.
Bu arada benim benim karakterim yirmi seviye oldu.
Yani birinci. Öyle mi?
yirmi e, şey oldu.
Oo. yirmi mi yirmi beş mi şu en yüksek yaptığın?
Yok yirmi.
En yüksek yaptığın yirmi değil mi?
Baz. O baz.
Heh tamam. Şimdi diğer diğer yük alalım oğlum. Evet arkadaşlar yük toplaya toplaya gidiyoruz.
Ben alırım onu.
Al onu bir tane. Evet şurada kimler varmış? Vay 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 vay. Onu alır mıyım? Alır mıyım?
Alırsın.
Oo aldım.
Ben aldım galiba. Yok.
Ben almışım. Evet. Şu parfümcü bizi alacak. Aldın mı parfümcüyü?
Aha.
Çok iyi. Evet şu an bir takımı yok ettik. Geriye kaldı dört takım. Bizimle birlikte dört takım. Yani üç takımı da yok edersek dördüncü maçımızda da seriyi tamamlamış oluyoruz.
Evet.
Şurada biri var. Evet. Oğlum gel, oğlum gel, oğlum gel, oğlum gel.
İki tane var. Kaçamam.
Evet. Yusuf Bera oradan kurtulamadı. Bakalım şimdi ben neler yapacağım.
Ee, onların üstüne atlamayı düşünme bence.
Yok üstüne atlamayacağım. Seni bekleyeceğim önce. Çünkü takım arkadaşımın gelmesini istiyorum. Bu aşamada takım arkadaşımı bekliyorum arkadaşlar. Bakın geldi takım arkadaşım.
Şurada bir tane yük var.
Takım arkadaşım geldi. Evet.
Ben bunu alırım.
Şimdi
Ben bunu alırım bunları.
şu yükü ben alayım kaçayım. Hadi bay bay. Sen ne yaptın oğlum? Niçin gittin?
Ee, bir, birini öldürmeye gittiydim. O da ultisini koydu. Kardeşi geldi.
Oo.
Beni öldürdü. Bak onun ultisi var bak.
Git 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 git. Şöyle kaçayım.
Burada öldük galiba ya.
Hayır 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 sen geleceksin.
iki bir.
Sen geleceksin. Sen geleceksin. Geldin. Evet. Ultine doğru şu tarafa git. Şu tarafa git. Şu tarafa uzaklaş. Uzaklaş, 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 uzaklaş. Onlara doğru git. Onlara doğru, onlara doğru. Tam beş kaldı. Şuraya gizlen. Gizlen beş kaldı. Gizlen benim beş kaldı arkadaşlar. Evet şimdi dur gitme.
Şu ne ya?
Ya şu çok tehlikeli geldi bana.
Şurada kal, şurada kal.
Au.
Kal burada, çıkma.
Beni gördüler.
Evet. Şimdi üç takım var.
on iki on bir. Ba dayan sekiz saniye daha. altı, beş, dört, üç, iki, bir.
altı mı kaldı? Tamam.
bir. Dayan. Geldik.
Hadi ama, hadi ama, hadi ama. Çok iyi. Çok iyi. Al onu da, al onu da. Bir tane daha. Çok iyi, çok iyi. At bir tane. Hadi ama, hadi. Oo. Arkadaşlar dördüncü maç. Farkında mısınız? Yani sıkıntısız gidiyor. Sıkıntısız.
Evet.
Efsane. Bu dördüncü maç. Tekrar oyna diyoruz. Evet. Bu son maçımız arkadaşlar.
Evet.
Son maçımızda alırsa, alırsak beşte beş yapmış oluyoruz. Yani birinci, ikinci, birinci, birinci. Bakalım bunu kaçıncı olacağız. Çok dikkatli olmamız lazım.
Bak.
Çünkü seriyi bozmayacağız.
Ben bir şey anlatabilir miyim?
Anlat oğlum, dinliyoruz şimdi seni.
Ben bir kere Fang'le oynuyordum.
Evet.
Ee, iki tane on yüklü adam vardı.
Tamam.
Onlara ultiyi attım.
Tamam.
İkisine de vurdum. Geri doldu. Yine attım.
Evet.
Birisi Spike'tı, bir Edgar'dı. Bir de ben sıfır yüktüm.
Oo, Edgar ve Spike. Sıfır yükken on yükle karakterleri mi aldın?
Evet. Ultimle.
Hmm.
İlk önce Spike'ı aldım.
Çok iyi. Çok iyi. Uzaklaşma benden.
Canım çok az kalmıştı.
Evet arkadaşlar, çift hesaplaşmada ana kurallardan bir tanesi eküründen çok uzaklaşmayacaksın. Bakın.
Evet.
Çünkü bu bir takım işi. Takım da burada çok önemli. Şimdi bakalım, burada şu an dört takım var. Yusuf Bera savaşıyor. Ben Yusuf Bera'nın bir tür koruması gibiyim şu an.
Azıcık çatışıyorum şu an.
Yusuf Bera'nın koruması gibiyim. Evet Yusuf Bera, çık geri. Çık geri. Çek, çek kendini.
Bir tane daha vursaydım oluyordu biliyor musun?
Çek kendini oğlum. Evet şu an kendimizi çektik.
Ama onlar hani biliyor bizi.
Şuradayım. Şuradayım. Nani biliyor mu? Nani biliyorsa bilsin. Nani gelsin. Nani'ye Evet, Nani'yi alırız.
İki tane nane var.
Nani'yi alırız. Sıkıntı olmaz Nani'de.
Şunu alırım. Sen alırsın be onu.
Bunu aldık. Şu an üç takım var arkadaşlar.
Uf.
Oo, şurada bir on ikilik Baba Yiğit var. Bu kim oğlum?
Bul.
Bul mu var? Vay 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 vay.
Ha bula gitsen de sana tek atar o.
Merhaba Bul.
Yani bula gitmiyor. İkimiz gitsek belki alabiliriz.
Merhaba Nani. Evet arkadaşlar. Şu an dördüncüyü. Evet. Beşinci maçta ben öldüm ama oğlum Bul nerede? Bul'dan uzaklaş Yusuf. Bul buradan geliyor. Benim gelmemi bekle. dokuz saniye, sekiz saniye. Çık oradan, çık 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 çık. Çok iyi. Hem atarak hem atarak. Oğlum oraya niye girdin? Evet. Yusuf çık oradan. Evet çok iyi. Bakalım bu Bul'u alabilecek miyiz arkadaşlar? Efsane bir durum şu an.
Şu an ineğe benziyor.
Merhaba Bul.
Biraz kurbanlık gibi.
Merhaba Bul.
Ee,
Anam beni gene aldılar. Oğlum bunlar ne yapıyor?
yahu ben ne yapayım ki şimdi burada?
Evet arkadaşlar, bunda da ikinci olduk. Bakalım kaç kupa almışız Yusuf Bera. Yusuf Bera'nınki çıkış diyelim.
Bir de artı
Yusuf'um evet artılar da var. Şu an yenilmezlik serisi olduğundan dolayı beş maç neticesinde kaç kupa aldık? Ben çıkış dedim.
arkadaşlar kupa geldi.
Ben çıkış dedim arkadaşlar.
Kutu geldi.
Evet kutumuzu da açalım bu arada. Bir şey geldiği yok ama eskisi gibi zevki yok artık. Biz de çok zevk almıyoruz.
Ama eskiden olsaydı kupa, kutu açılımları oluyordu Yusuf Bera.
Evet.
Çok güzel oluyordu değil mi? Evet, kaç kupa?
Kaç kupa aldım ben göremedim.
elli bir kupa. Ben elli bir kupa almışım.
Ben göremedim.
Sen de, sen de aşağı yukarı elli küsür kupa almışsın. Baktığımız zaman beş maç yaptık. Değil mi oğlum?
İs.
beş maçta da gayet güzel oynadık. Siz de bizi dinlediniz. Çok teşekkür ediyoruz değil mi oğlum?
Evet.
Ve sizden bir tane ricamız var. Küçük mini ricamız. Bizim kanalımıza abone olun. Bizi mutlu edin.
Evet.
Sizlere kocaman kocaman teşekkürler ediyoruz. Evet, izleyin ve kanalımıza abone olun lütfen.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Hadi sen bir şey söyleyecek misin?
Söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Bay bay.
Bir de, bir de ben bir şey eklemek istiyorum bay baydan önce. Şimdi bizi izleyen küçük minik öğrencilerimiz de olabilir. Onlara da şu tavsiyede bulunuyoruz.
Ben de öğrenciyim.
Önceliğimiz, evet, önceliğimiz derslerimiz olacak. Önce derslerimize çalışacağız, kitabımızı okuyacağız. Sonra eğlence vakitlerinde videolarımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın.